Selam kızlar, Ürgüp'ten selamlar herkese. Şimdi biz Ürgüp'e gezmeye geldik. Yemek yiyeceğiz, gezeceğiz, dolaşacağız. Size her yeri göstereceğim böyle videoda. Hadi görüşürüz. Şimdi size göstereyim, gezdireyim. Göstereyim sizlere. Bak ne güzel yerler. Aha. İnsanlar geziyor. Bu da bizimkiler. Önce yemek yemeye gidiyoruz. Acıktık çünkü. Ondan sonra gezeceğiz. Hadi görüşürüz. Şöyle çekeyim. Biz yemek yemeye geldik. Şimdi masalar birleşiyor. Şöyle buradan çekeyim size. Manzarayı. Hazır gel bir. Şurayı göstereceğim. Kızlar ne kadar güzel. Baksana.
Türk bayrağımız da sallanıyor böyle. Oo. Burası Ürgüp.
Ha, seninki doğranmış. Ben dolmayı diyorum.
Şehrin merkezi.
Bak sizin elbiseyi ben çantama ucuyor, yanıma girer. Kola bize değil. Yani
Tamam.
Bence kırılmaz. Şöyle yavaş yavaş. Bakın arkadaşlar, testi kırıyor şu anda.
Tamam.
Abi kırıyor. İçinde ne çıkacak? <laughs> Oo.
Muhteşem görünüyor. Hadi bize afiyet olsun. Şimdi yörem kuru yemişteyiz. Bak size göstereceğim şimdi. Buranın şeyler çok güzel oldu. Taze oluyor. Ben her sene buradan alıyorum. Ürgüp burası. Şöyle sizi gezdireyim bir böyle. Türkiye'mizin her şeyi güzel. Şöyle. Kurutulmuş meyveler. Çok güzel oluyor bunlar. Süper oluyor. Meşhur çekirdeğimiz kavrulmamış. Şöylesine.
Abla hoş geldiniz.
Ha, öbür abla. Ben çekeyim. Hadi biraz konuş bir bakalım. Market e, şeyine ilgili bir şeyler söyle.
Yöresel ürünler var abla. Şöyle mango mango ikram edeyim.
Taze şeyler var.
Bu da rüzgarda kurutuluyor.
Mangolarımız var. Çok güzel.
Şöyle tadına bakın ikram edeyim. Abi sana da ikram edeyim.
Çok güzel.
Bu rüzgarda kurutuluyor mağara.
Geçen sene aldım ben. Çok güzeldi. Tazeydi.
Bu zaten rüzgarda kuruyor abla.
Hı hı.
Tamamen yöresel kuruyor.
Süper.
Şöyle size de ikram edeyim.
Hı hı.
Burada maskeye gerek yok abla. Koronavirüs çıktı zaten.
Çok güzel. Yolunuz düşerse Ürgüp'e mutlaka uğrayın bu kuru yemişe. Ürgüplü takipçilerim varsa da
Ben her sene özellikle geliyorum.
gelsinler. Ama güzel yerler çok. Hadi selam kızlar. Biz böyle arkadaşlarla kahvaltıya geldik. Biraz çekeyim sizi. Keyifler nasıl? İyi mi? He? Hadi el sallayın bari.
Hadi ben de
Buranın ismi neydi kız? Şey, hmm, pratik ne? Neydi burası?
Piramit
Ha, Piramit Kafe'deyiz şu anda. Şöyle. Grubun yarısı da içeride de.
Niye?
Kim istemiyor? Ha tamam, çekmiyorum. Yemeğini çekeceğim.
Instagram olsun ne olacak?
Remzi afiyet olsun. Sen görünmüyorsun. Rahat yiyebilirsin bak. Gülten sen ne diyorsun?
Hı?
Sen ne diyorsun? Nasıl beğendin?
Yemeğim çok güzel.
Afiyet olsun.
Size de
Özlem seninki nasıl? İyi.
süper.
İyi. Hadi afiyet olsun. Şöyle gidin. Böylece. Meryem bir şeyler söyle, ne diyorsun sen?
Ya bu, bu olmaz mı?
Yok yok. He? Meryem hadi bir şey söyle.
Söyle sen söyle ha. Ha şey.
Sen?
Sen bundan röportaj yap. Hacı, Nevşehir'de mi güzel kahvaltılık yeri var, burada mı? Söyle bak.
İlk, defa, ilk defa evimde yaptığım için.
İlk defa dışarıda yapıyorum.
Dışarıda
Hadi siz bir şey söyleyin kız.
Ama şey diyebilirsin.
Ya sen ne diyorsun?
Babalarımla burada kahvaltı yapıyorum. Tabii ki çok güzel.
Buyursun gelsinler.
İlk defa dışarıda kahvaltı yapıyorum.
Melek sen ne diyorsun? Hadi Refka.
Güzel bir kahvaltı.
He, bütün amca kızları var, arkadaşlarım var, hepsi. En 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 değerli arkadaşım, canım burada. He?
Onlar ya bunlar beraber.
Size <laughs> amcamın kızı, o da çok değerli. Hepsi hepsi değerli benim için. Hadi görüşürüz. El sallayın hadi. Nereye git? Nereye gidiyorsunuz öyle? Ay maşallah. Yavaş gidin. Ana Zeray da e, Zeynep de sürecek. Bakın kızlar. Bizimkiler motorla gezi turu yapıyorlar. Kardeşim gibi. Gidiyorlar. Hadi dikkat edin ha.
<laughs> Zeynep. Yavaş ol. Hadi maşallah.